Burası Kara Mustafa Paşa Taş Camii. Ahşap. Özellikle dikkatinizi çektiyse orta direği olmayan çok güzel. Bakınız, bütün camilerde orta direk, üst üste direkler bulunur. Bu ortada direkleri yok. Adam öyle bir usta ile yapılmış ki üstteki çatının ağırlığını bu tavana vermemiş. O sulara vermiş. Hatta orta direğin altında boş bırakmış en üstteki. Bakın ne kadar güzel. Şöyle girdiği zaman manevi, hoş bir tarihi seda veren, gerçekten burada namaz kılanların hoşnut bir şekilde namaz kıldığı söyleniyor.
Kadim şehir Kastamonu'nun önemli ilçelerinden birisi elbette ki Taşköprü. Meydanında, çarşısında, her yerinde tarihin önemli unsurlarına rastlayabilmek mümkün. Onlardan bir tanesi de Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camisi. Cami Taşköprü merkezinde moloz taşlardan harçla yapılmış. Çatısı ahşap üzerine kiremitlerle kaplanmış. Döşeme ve tavanı tahta, minber tahta ve basit olarak da inşası gerçekleştirilmiş. Kapısının üzerinde ise bir kitabe var. O kitapta ise bir müferrim cami şerif yaptırmış. Aferin ustasına, Hak gani rahmet etsin bu cami şerifi yaptırana yazıyor.